Arkadaşlar merhaba, ben Uğur. OpenCV ile görüntü işleme derslerine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, bu videoluk konumuz Canny Edge Detection Algorithm. Yani Canny ile köşe tespit algoritması. Kompleks bir algoritma. Kodu çok basit çünkü OpenCV kullanıyoruz. Yani OpenCV bize çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Yani normalde 100-150 satır yazabileceğimiz kodu tek bir fonksiyonla hemen halledebiliyoruz. Algoritmayı biraz anlatayım, sonra uygulama bir satır olduğu için çok zamanımızı alacağını düşünmüyorum açıkçası. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar size şimdi. Gaussian filtreyi görmüştük. Öncelikli olarak mesela bu Erdal Behzat Behzat'ımıza diyelim. Behzat Ç'ye bir Gaussian filtre uyguluyoruz ki pürüzleri, noise'u azaltalım. Noise'u azaltıyoruz bu görüntüdeki öncelikli olarak yaptığımız iş. Sonra yatay ve dikey olarak, yatay, dikey olarak türevler alıyoruz. Ve biz bu şekilde bunun eğimin nasıl olduğunu görüyoruz ve bu eğimin yönünü tespit ediyoruz. Aynı zamanda piksellerin yoğunluğunu, magnitüdlerini tespit ediyoruz. Ve piksellerin türevlerine göre lokal maksimum olup olmadığına bakıyoruz. Lokal maksimum değilse kullanmıyoruz. Lokal maksimum olanı bulmaya çalışıyoruz. Belirli bir threshold değeri ayarlıyoruz. Ve bu iki ayarladığımız minimum ve maksimum threshold değerleri, onun dışındaki noktaları almıyoruz. Şöyle gösterelim o zaman. Hemen kütüphanemizi çağıralım. Tamam. Hemen oluşturalım. Tamam. Şimdi nokta olması lazım. Sonra hemen H deyip Canny, çünkü hatta kendimiz boş yapmayalım. H deyip dot Canny dediğimiz zaman görüntümüz minimum threshold, maksimum threshold yazıyoruz. Sonra fotoğrafları görelim.
Yani bunda isim çok önemli değil. Yani şöyle olsun mesela, A diyelim. Çünkü bariz bir fark göreceğimiz için arkadaşlar. İsim çok önemli olmaz. Tamam. Hemen çağıralım. Ops. Bu çok büyük oldu ama şöyle nasıl yapsak? Şunu şöyle alsam, şunu da şöyle alsam. Ha. Bakarsanız şöyle gözlerini gördü. Bunu anlatmak için şu lahana iyi olur diye düşünüyorum ama tamam. Tekrar şunu çalıştırma. Tamam. Şimdi burada da görüldüğü üzere öncelikle ne yaptı? Bir filtre uyguladı. Gaussian filtre. Sonra yatay ve dikey türevlerini aldı. Ya bu şekilde eğimin nasıl gittiğine baktı. Yönünü buldu. Sonra bir magnitude hesapladı. Türevlerini aldığı değerlerin lokal minimum olup olmadığına baktı. Eğer değilse attı, lokal minimumsa aldı. Ayarladığımız thresholdlar arasında oluşturdu. Mesela threshold değerlerini değiştirelim arkadaşlar. Yani saçma yapacağım şimdi, 120 bakalım. Arkadaki kapılar gelmeye başladı. Şöyle şunu onu 150 desem mesela tekrardan. Şunu da 50 desem. Threshold değerini ne kadar artırırsak görüntünün köşeleri o kadar artıyor. Gördüğünüz üzere saçlar daha çok belli oluyor. Burada noise var abi. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar. Demek istediğiniz için, sormak istediğiniz şeyler olursa yazabilirsiniz. Hoşunuza gittiğinizde beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.